Hop. Shit. Oğlum buradan ben iniyorum da buranın çıkışı da var ha. Kendim haberin olsun yani. Çıkarız herhalde. <laughs> Bilmiyorum oradan nasıl gözüküyor da burası dikingen yani arkadaşlar. Bayağı şöyle durayım bir. Arkamı göstereyim. Dik yani dik yukarısı bakın. İniyorum ama bir de bunun çıkışı var yani. Çok fena ama var ya buralar falan. <laughs> Bir yuvarlansak yuvarlanırız yani. Baksana şu yol yamuk yamuk. Aşağı yamuk. Kaymayacak şekilde ne frene basıyorum. Frene bassaydım orada büyük ihtimal kayardık. Çıkarım oğlum, kimse benim şoförlüğümü sorgulamasın lan. <laughs> Kendi kendime tribe giriyorum.